Kızlar.
Efendim.
Dışarıda çok güzel kar yağıyor. Kar topu oynamaya gidelim mi? Gidelim mi Burçe kar topu oynamaya? Hadi hemen hazırlanın gidelim. Şapkanızı, eldiveninizi, montunuzu sıkı sıkı giyinin annem. Hadi. Hadi bakalım gidelim. Binin kızlar hadi. Anneciğim.
Dur. Elim sıkıştı. Dur. Gel Burçe'cim buraya.
Heyecanlı mıyız? Burçe nereye gidiyorsun?
Kar.
Kar oynamaya gidiyor Burçe.
Kar. Hadi kar oynayalım. Evet.
Ablaya kocaman kocaman kar topu at, tamam mı?
Kardan adam da yaparız.
Evet, hadi bakalım.
Ay. Arkadaşlar sürpriz olsun mu karın nasıl yağdı?
Olur. Kapatayım mı gözlerini?
Olur.
Hadi bakalım. Arkadaşların gözünü kapatalım. Dışarı çıkınca açalım. Çıkıyoruz.
Aşağı inelim.
Açıyorum. 1, 2, 3.
3, 2, 1.
Açtık. Burçe gördün mü ne güzel yağmış. Ver elini.
Ay düşmeyelim. Dikkat.
Dikkat et anneciğim, kayma. Burçe bak.
Gidiyordum, düşüyordum.
Gel şu ön bahçede oynayalım.
Düştüm, düşüyor.
Burada mı oynayın? Ön bahçede mi oynayacaksınız?
Şu.
Gel bakalım anneciğim. Ver elini Burçe.
Anne. Bu da az kaldı.
Evet. Gel. Bak çamların üstü hep kar olmuş. Işıl bu çam ağacını sallayayım mı? Gel bakalım.
Bak, bak.
Tamam gel burada oynayacağız gel. Şu... Geç bakalım. Bak Burçe ne güzel yağmış.
Allah.
Geç anneciğim hadi. <laughs> Anneciğim ne yaptı? <laughs> Çocuğa ilk karın attı. <laughs> Burçe. Bak sana atıyor Işıl.
Kar hala yağıyor.
Evet.
Kar dolayı okulda tatil olmuş.
Evet bugün Işıl okula gitmedi. Kar tatili oldu.
Şimdi onu.
At Burçe'ye at, Burçe'ye at. <laughs> Burçe çabuk al ablana at annem çabuk. Çabuk çabuk sık iyice karı, sık sık sık.
Geliyor mu? Geldi mi? Ay.
Kafasına yedi.
<laughs> At at Burçe, hızlı hızlı at.
Şey, düşman geliyor, düşman.
At Burçe.
Ayağımın içine.
Vurdun Burçe ablayı.
Aa, elimde kalmış. Yapışıyor eldivene. Buraya kim basmış acaba? <laughs>
Dev geçmiş herhalde burada. Olabilir mi?
Olabilir.
Baksana nasıl kar topu yapıyor Burçe. At anneciğim at.
Geldi mi?
E sen de o kadar kaçma.
Şuraya.
Küçücük atıyor zaten.
Aa.
Kar mı oldu annem üstün?
Benim ayağımın içi ne girdi tabii. Ay. Şimdi
Bak nasıl gıcır gıcır ediyor anneciğim karlar. Sesi geliyor mu arkadaşlar size de gıcır gıcır ediyor.
İnşallah geliyordur.
Aferin Burçe, at hadi at. Yüzüne mi geldi?
Diş, diş. Ay ya. Andiş.
Bana mı atacaksın? Bu bir savaş ilanıdır.
<laughs> Hayır, dur. Ay şaka yaptım.
Burçe saldır ablana.
Aa, üstüme girdi. İkiye böldüm, paylaştırıyorum.
Burçe saldır.
Ay.
<laughs> Vurdum. <laughs>
Yeter.
At Burçe at. <laughs> Bak Işıl'ı Burçe nasıl vuruyorum bak. <laughs>
İkiye böldüm, yine paylaştıracağım. Ya şu anda su içinde kaldım. Anne.
Şapkanı takmak ister misin? Allah Burçe. <laughs> Burçe düştün mü? Ay.
Anne kulaklığı çıkarabilir miyim?
Çıkarabilirsin. Al şapkanı tak.
Düşüyor.
Al şapkanı tak.
Düşüyor.
Heh, kulaklığı da ben taktım.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Burçe gel şapkanı düzelteyim.
Oldu mu benim şapkam?
Oldu. Çok güzel oldun. Burçe geç ablanın yanına, ikinize de kar topu atacağım. Savaş başlasın. <laughs> Işıl alnından vur. <laughs> Siz de bana mı atıyorsunuz? Ha? Siz de bana mı atıyorsunuz? <laughs> Işıl'ı vurdum yine.
Ya beni isabet etmeyin artık.
Bak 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 nasıl atıyorlar annelerine. Bak. <laughs> Kafasından vur. <laughs>
Kendi çocuğunu atıyorsun.
Burçe'yi vur. <laughs> Yanlışlıkla Burçe'yi vurdum.
Yanlışlıkla mı? Bu
Evet. <laughs> Hep beni kar içinde bıraktınız.
Saklan,
<laughs> Yakalandınız. Yakaladım sizi. Gel buraya. <laughs> Nerede bunlar? <laughs> Neredesiniz? Buradalar. <laughs> Buradasınız, yakaladım. Bak. Annelere kartopu atılmaz.
Atılır.
Anneler çocuklarını atar. <laughs>
Terlik fırlatmak gibi.
Bu da anne kartopu. Burçe ne oldu? <laughs> Burçe yaşlanmışsın Burçe. Nine olmuşsun. <laughs> Dede mi oldun? Annem sen nine oldun nine. <laughs>
Oh no. Oh no.
Burçe. Burçe <laughs> Burçe ayakta duramıyor. Ve tüh vuramadım şunu. Burçe ne yaptın? Hep karları döktün.
Atamayacağım mı?
Ay, anneciğim ne oldu?
<laughs> Kardan adam oldu.
Burçe sen kardan adam oldun. Kardan adam yapmaya gerek kalmadı.
Kardan adam yapacağım.
Bence Burçe'ye kara bulayalım. Kardan adam olsun.
Tamam.
Olur mu?
Olur. Hadi başlayalım.
Yazık anneciğim, yapma yazık. <laughs> O zaten kendi kendine kara bulandı. Burçe. Burçe at, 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 at kendini yere at Burçe bak. Burçe sırt üstü yat. Düz bir yer olsaydı Burçe'nin izini çıkarırdık. Var mı kar? Şu içeri girerken kapının önündeki karda yapalım.
Şurası işte.
Tamam içeride yapalım, tamam mı? Yere yatın iziniz çıksın.
Buyur istem. Ben.
Buradaki karları hep bozdunuz basa basa. Bak ne güzel yağıyor ışıl kar.
Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi ne yapacağım. Anne. Şöyle
Ay anneciğim bana kar mı attın? Yavaş.
Anne. Kaç.
Kaçayım mı? Ben de sana atayım mı?
Evet.
<laughs> Anneciğim çocuk.
Anne çocuğum ne oldu?
Burçe.
Anne bak. Bakın şimdi.
Burçe sen dikkatli.
Bakın kanka.
<laughs> Bak hiç vazgeçmiyor da savaşmaktan. Ay çok güzel oldu anneciğim.
Anne, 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 anne.
Hayır hayır sakın bana atma. Kaçamam kaçamam. <laughs> Kaçamam.
Aa, anne.
Burçe hep üstümü kar yaptın.
Kediler basmış her yere.
Kedilerin ayak izi mi var?
Bak mesela şu oraya bir insan basmış olamaz.
Evet minik pati izleri.
Dur, dur, ay, basma.
Arkadaşlar Işıl size kalp yaptı bakın. Ama Burçe bozdu. <laughs> Burçe gel şapkanı düzeltelim.
Ama şuraya bir daha yap.
Yine bozdu.
<laughs>
<laughs> Burçe çok yaramazsın Burçe.
Şimdi şuraya yapacağım işte. Ne?
Bu kalp size gelsin arkadaşlar.
Şöyle daha düzgün.
Kızım yapma <laughs> yapma. Buz mu buldun? Anneciğim ne yapıyorsun?
Burçe'nin ayağı buz olmuş.
Burçe ayağın buz tutmuş.
Bakın. Kalp de size gelsin.
Tamam gel. Hadi ablaya vuralım mı Burçe? Ablaya kar atalım gel. Burçe ablaya kar atalım gel gel gel. Burçe. Abla nerede? Nerede? Al da. Sana atmayacağım ama nerede? Ablayı bul da kar atalım anneciğim. Bana bak sarı bir şey görüyorum ağzının arkasında. Bak bak bak. <laughs> Gel buraya. İş. <laughs> Burçe. Ben siper aldım burada. İşte sen beni vuramazsın. Ay <laughs> vurdu.
Abla. Elim.
<laughs>
Anne. Anne.
Anneciğim sen ne yapıyorsun orada?
Düş.
Düştün mü? Kalk hadi annem.
Abla kaç. Kaç.
Abladan mı kaçıyordun?
Ha?
Yakaladı mı seni?
Ne?
<laughs>
Düş. Düş.
Düştün kaçarken. Ay kıyamam anneciğim.
Bakar mısın karnışına?
Bakamamışız sana şu an.
Anne.
Elinde kar var değil mi?
Hayır.
Elinde kar var Işıl.
Anne hayır. Bakın bu kalp de size gelsin.
<laughs>
<laughs> Anne.
Burçe saldır ablana Burçe. O bana kar attı Burçe. Burçe saldır. <laughs> Burçe saldır. Hemen ağacın arkasına saklanıyorsun. Olmaz ki. <laughs> Böyle mi? Saldır Burçe saldır. Ay vuramadı. <laughs> Ağacı vurdum yanlışlıkla. <laughs> <laughs> Bak arkadaşlara gelecek kar, bak ayıp oluyor.
Ay.
Bak onların bir suçu yok. <laughs> Burçe. <laughs>
Bana atayım derken kendini atayım.
Burçe zaten kendi kendini kara buladı.
Anne hayır anne.
<laughs> Alnından vuruyordum Işıl. Hop.
Anne.
Ha, şapkanı mı getirdin annem?
Arkadaşlara atacağım.
Hadi at bakayım, tutturabilecek misin?
Bu çok toz halinde şu an. Asla.
Beni vurdun anneciğim.
Yine bir tane kar. İyi bari bu kalbini bozmamış.
Burçe neredesin? <laughs> Anneciğim git kardeşine yardım et. Anneciğim kaldırsana çocuğu. Kızım kaldır kardeşini. <laughs> Burçe ne yapıyorsun? <laughs> Anneciğim yardım etsene kardeşine.
Ay. Kalsın.
Kızım saçını çırp.
Ne?
Anneciğim üstünü çırp hadi. <laughs>
Yaşlan.
Heh, at annem, ablaya at ablaya. O gülüyor sana düştün diye. <laughs> Işıl sana ne oldu? <laughs> Işıl, yaşlanmışsın anneciğim. <laughs> Görmeyeli.
Yardım eden yok mu?
Görmeyeli çok yaşlanmışsın Işıl.
Ay. Ay.
Burçe. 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 <laughs> Ama Burçe sen çok numara yapıyorsun. <laughs> Kalk ver elini gel. Hoppa. Hadi bakalım.
Anne. Şimdi ağacı kar yapmaya çalışacağım.
Evet zaten kar anne.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Yani kalp yapmaya çalışacağım.
Anneciğim yok, ben düşmedim. Sen düşüyorsun.
Anne gel bak yaptım.
<laughs> Anneciğim. Bu çocuk düşmeyi <laughs> alış.
Çok güzel yaptım.
Anneciğim sen düşmeyi çok mu sevdin Burçe? <laughs> Burçe. <laughs> Burçe rahat mısın? Burçe yerin rahat mı?
Uça orada kal. Yine. Ay.
<laughs> Korktun. <laughs> Kutup ayısı çıktı. Arkadaş. Orada bir canavar mı var? Burçe kar canavarı gelmiş.
Bu çayını yiyeceğim.
Burçe hop, Burçe kaçarken düştü. Burçe o tarafa gel. Gel bu tarafa kaçalım. Gel gel gel. Gel gel gel. Kaç anneciğim kaç. Kar canavarı geliyor.
Burçe'yi yiyeceğim.
Canavar, ay çocuğu yeme canavar, çocuğu yeme. Kalk Burçe, kalk. Kalk kalk kalk. <laughs> Kız kalkamıyor.
Yiyeyim ben bu kızı.
Kaç, canavara yakalandın, canavara yakalandın. Gene düştü bak ya. <laughs>
Ben abla değilim. Ben abla değilim.
Yavaş. Bu çocuk hemen yakalanıyor canavara. <laughs> Ay canavar yavaş canavar.
Gel buraya.
<laughs>
Geleceksin. Yiyeceğim seni kara bulamışsın. Ben kar canavarım.
Kaç annem kaç, canavar geliyor. Çok sevimli bir canavarmış ama bu ya. Değil mi Burçe? Bak çok sevimli. Bak ne kadar tatlı bir canavar ya.
Buyurun.
Heh, Işıl oldu geri. Değil mi?
Hayır.
Hayır hayır canavar olma anneciğim, biz çok korkuyoruz.
Tamam.
Tamam tamam canavar gitti, gel ablan geldi. Ablan ablan bak. Canavar gitti.
Abla.
Işıl kar mı yiyorsun?
<laughs> Evet.
Çok mu güzel tadı?
Hayır oradan yeme. Oradan yeme. Temiz yerden ye. Temiz. Hayır oradan yeme. Ya kar nasıl olsa temiz yerden aldığım için yiyorum. Al Burçe.
Kar mı yiyorsun? Kötü mü tadı?
Hayır buradan.
Bence sen toprak yedin Burçe. <laughs>
Burçe. Al Burçe. Ye.
Burçe hayır.
Hayır Burçe.
Burçe hayır.
Burçe bunu yiyeceksin. Hayır al bundan ye. Ben çok sevdim. Süt gibi.
Süt gibi mi su gibi mi?
Su.
Yani. Burçecim öyle yerden alma, duvardan al anneciğim.
Ama kokusu süt gibi.
Evet.
Bozulmuş süt.
Süt mü anneciğim o?
Aslında eldiven. <laughs> Eldiven mi kokuyor acaba?
Hmm. Afiyet olsun. <laughs> Yeter anneciğim, boğazınız ağrır.
Hayır.
Burçe hayır, hasta olursunuz. <laughs> Burçe.
Tam şuraya yana.
Burçe hasta olursun, hayır. Hayır yemeyin annem, boğazınız ağrır.
Gizli gizli.
Süt değil anneciğim o kar, ışık. <laughs> Al bu da çiğ köfte. <laughs>
Nişan al.
Bak size çiğ köfte yaptım. <laughs> Hala yiyor. <laughs> Işıl ışıl karlar dökülüyor. Yeme artık. <laughs>
Anne dikkat et. Bakın şimdi.
Şunu kuvvetli salla bakayım ne olacak. <laughs> Niye kaçtın? Bakın şimdi Işıl'ı nasıl <laughs> nasıl vuramıyoruz? Burçe nerede? Burçe orada, afiyet olsun Burçe, ne yapıyorsun? Burçe karnını mı doyuruyorsun? Burçe afiyet olsun anneciğim. <laughs> Al köfte. Köfte yiyecek misin? Al al. Aç, <laughs> aç ağzını, aç aç aç. <laughs> Aç ağzını. <laughs> Yeme anneciğim, hasta olursun ama. Burçe hayır. <laughs> Burçe. <laughs> Yeme diyorum sana. Burçe'ye köfte yediriyor. Bak bu da burada yiyor hala. <laughs> Bak eve götüreceğim sizi böyle kar yiyecekseniz. Işıl <laughs> yemeyin diyorum size.
Anne ne yapayım? Tadı çok güzel.
Kızım tadı ne? <laughs> Tadı nasıl güzel olabilir Işıl?
Anne.
<laughs> Yerken boğuluyor. Işıl.
Dudut. Dudut. Dudut.
Ne?
Go go.
Köfte. Köfte mi yiyeceksin? <laughs> Evde yapsak yemez. <laughs>
Yeah.
Al. Anneciğim boğazın ağrır. Hayır. <laughs> Burçe ben şaka yaptım. <laughs> Burçe.
Anne pasta dilimi gibi aldı.
Al sana pasta dilim. Çocuğu vuramıyorum ben. Bak. Ay vuramadım. <laughs> Bak saklandı. Gizli gizli kar yiyor orada ya. Işıl. Buraya gel çabuk. Işıl. Attım. <laughs> Işıl. Yeme diyorum.
Yiyeceğim.
Hadi artık eve gidelim o zaman.
Anne ama
Kar yiyecekseniz eve gidelim.
anne tadı çok güzel.
<laughs> Burçe ne yapıyorsun? <laughs> Bu bildiğin çiğniyor.
Anne tadı güzel.
<laughs>
Yiyek işte tertemiz. <laughs> İki tane pasta değil.
Ben gidiyorum eve kızlar. Siz burada mı kalacaksınız? Burçe. Hayır. Allah'ım ya Rabbim, kar yiyorlar ya.
Ya anne, tadı güzel.
Kızım soğuk ama soğuk.
Dondurma da soğuk.
Bak bak, her şeye de bir cevabı var.
<laughs> Burçe'nin yiyişi.
Yemekler de faydalı ama yemek yemiyorsunuz.
Bulut diyorum. <laughs> Anne. Ya.
Hadi kızlar artık eve. Hadi hadi eve, hasta olacağız.
Evet.
Hadi anneciğim eve gidelim Burçe. Hadi kızım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.